Arkadaşlar yepyeni bir Clash of Royale hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Clash Royale lan, Clash Royale oğlum lan.
Clash of değil mi?
Yok.
E arkadaşlar bir değişik oyun oynayak dedik.
Yeni çıktı.
Hep de Minecraft falan.
Sıkıyor.
Bence de.
Ekrana tıklayacaksın oğlum. Bir savaş yap.
Birden savaşa.
Biliyor musun sen savaşmayı?
Evet.
Hayır.
Yoksa da bilmeyecek değiliz ya.
Haydi.
Yenemezsek. Arkasında şövalye prensi gönderelim.
Ben
Şuraya atak da.
bence şeyi koy, şu elinde bomba olan.
Evet, şunu minyonları katak.
Dal kavuk.
Arkadaşlar kullansa dal kavuk ama burada minyonlar.
Döndürsün orada bir. Dön lan. Heh.
Bırakıyor arkadaşlar.
Oraya bir füze at, şu alev topu gibi. At oraya.
Adama mı?
Ee, şuraya at. Ama arkadaki şeyi de kırılsın. Oraya bir Pekka bırak. Pekka onu öldürüyor hemen. Gelince hemen prens bırak.
Bundan katalım.
Devona yönlensin. Minyonları koy. Prensi koy. Orayı yıkmak lazım.
Bence de yenileceğiz ya.
Zaten yanlışlıkla girdin savaşa.
Şimdi iki kat iksir geldi arkadaşlar. Hızlı olalım.
Oyunun sonunda bitmeye yaklaşınca geliyor.
Yeneceğiz lan bunu.
Oyunun sesini kıs da bizim ses rahat gitsin.
Bence de şöyle çok ses gidiyorsa.
Hadi.
Hadi saldırın.
Pekka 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 Pekka. Aldık. Oraya hemen dal kavuk bırak. Valkire bırak. Baltalı kız. Orayı bir alsınlar. Aldık. Defansa koy şimdi. Hadi lan onu da alırsın. Aldık.
Oley.
üçte sıfır. Tabii ki benim taktiklerimle. Tamam. Şunu hemen açsana.
Şunu açarız.
He. Tıkla.
Minyonları yükseltelim. Bir dakika.
Kart şeyinden adamların levelini yükseltebiliyorsunuz.
Evet. Yani bunu oynayanlar bilebilir.
Hadi tıkla ekrana.
Ve arkadaşlar bunu da hemen izleyeyim yani. Çok oynamıyorum.
Onu da yükselt. Tıkla ekrana. Nasıl olduğunu göstererek. Şuradan şuraya gel.
İyi ama.
Buradan e, adam çıkmazsa, paranız olursa buradan alabilirsiniz.
Evet,
Buradan da taşlar. Buradan biliyorsunuz. Burada klan arkada klana
klanımız var. Bir tane buraya klana girdik işte.
bağış yap adama. Para kazanıyorsunuz barış yap, bağış yaptıkça. Şuradan da adamların paylaştığı saldırıları izle. Bir tane izle at hadi şunlara. İzleyelim bir tane. Japon herhalde. Yan yattır ekranı. Böyle.
Yatıyor mu? Dur bir dakika. Ekranı açalım.
Yatmıyor herhalde. Normalde yatması lazım da. Bırak bırak. Bunlar güçlü adamlar.
İksir toplayıcısı bile var.
Hem de onuncu seviye.
Atlılarına baksanıza, böyle bir şey. Şövalye gibi bu.
P K'sını görmüyor musun? Bunun neresi mini P K?
Bu deve bir Pekka gerçekte. Baksanıza.
Cehennem Kulesi.
E arkadaşlar bu da Clash of Clans'a benziyor yani. Clash of Clans'ın kurucusu Supercell kurduğu için bunu benziyorlar.
Supercell.
Görüyorsunuz Goblin falan.
Yarısından aynısı zaten, aynı karakterler.
Evet, Goblin var, yok P K, yok şövalye şey işte büyücü falan var.
Okçu.
Barbar. Bunun gibi.
Azıcık hızlandır. Bir yerde hızlandırma yeri olması lazımdı da.
Bir dakika şuradan.
Heh. Hızlandır azıcık yeter.
Ee, yendi adam.
Azıcık daha hızlandır.
Durun arkadaşlar, şunu durdurma.
Evet.
Dört yaptık bunun hızını.
Bitti.
Adam aldı.
Tamam de. Bitirelim videomuzu. Clash Royale böyle bir oyundur.
Oynamanızı tercih ederiz. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum.